Evet, birkaç taraftar başlattı ama bütün salon ondan sonra ona ayak uydurdu. Anadolu Efes Kulübü benim ailemin bir parçası. Sadece son 5 yılda değil, benim yetiştiğim ve bana çok büyük kariyerime çok büyük katkılar sunan 20 yılım geçti benim Anadolu Efes Kulübü'nde. Bir aile gibiyiz biz Anadolu Efes yönetimiyle. Oyuncular, oradaki çalışan ekip, malzemecisinden tut da doktoruna kadar hepsiyle çok büyük bir dostluk içerisindeyiz. Onun için orada birkaç seyircinin başlattığı, diğerlerinin de ona uyduğu durum tabii ki beni çok demoralize etti o maçın son 15 saniyesinde ve maçı bırakıp çıkıp gittim. Ama ondan sonra da söyledim, benim kulübe karşı hiçbir kırgınlığım olamaz. Kimse yaptıklarımızı burada bozamaz. Bizim dostluğumuzu, bizim aile bütünlüğümüzü Anadolu Efes'te. Ama şartlar gereği şu anda ben Yunanistan'dayım, Panathinaikos'ta çalışıyorum. En büyük destekçilerimden biri de Tuncay Özilhan ve ailesi. Sürekli onlarla görüşüyoruz. Anadolu Efes takımının diğer bütün staffı. O açıdan çok üzerinde durmak istemiyorum.